Kardeşlerim, biri çıktı. Hakaret etmediğin sürece her şeyin şakası, mizahı yapılabilir diyor.
Tabii ki yani hakaret etmediğin sürece her şeyin şakası yapılır. Çünkü
Yargıtay hakaret sayılmayan kelimeleri listeledi. Şimdi ben buna soruyorum. Burada gördüğün kelimelerle aile efradını bir teknede yoğursam, o kelimelerle anneni babanı birlikte zikretsem hoşuna gider mi? Bu da şaka yapıyor deyip de güler misin? Hazreti Musa'yı, Hazreti İsa'yı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dalgaya alıyor. Hazreti Musa'yı anlatıyor aleyhisselam. Firavun'dan kaçarken önlerinde Firavun, arkalarında Kızıldeniz diyor.
Bak Hazreti Musa da biliyorsunuz Musevilerin peygamberi öyle. Bunlar Kızıldeniz'e kadar kaçıyorlar. Arkalarında Kızıldeniz, önlerinde devasa Firavun'un ordusu.
Tam cahil. O kelimelerde vardı. Bu hakaret değil. Ancak vakanın resmi. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'dan kaçıyor ama önünde Firavun. Firavun'dan kaçıyorsa Firavun arkasında olmalı. Arkada Firavun, önde Kızıldeniz. Allah azze ve celle seni nasıl şaşırtıyor? Seni dinleyicilerin önünde nasıl rezil ediyor? Cümleyi doğru terkip edemiyorsun bile. Diyor ki Allah asaya güç verdi. Musa aleyhisselam Firavun'u yensin diye. O ne yaptı? Kızıldeniz'i yardı diyor. Milleti güldürüyor.
Asasına güç veriyor. Bu ne yapıyor peki? Kızıldeniz'i ikiye bölüyor ya. Ekolojik sistemi bozuyor. Bunu ikiye bölseydin daha iyi değil miydi ya?
Peki böyle midir? Kardeşlerim, Rabbim buyuruyor ki فَاَوْحَيْنَا اِلَيْهِ اَنْ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرِ. Biz ona vahyettik ki ey Musa, asanı denize vur. Hz. Musa aleyhisselamın seçim hakkı yok. O denizin yarılmasını, o denize bastonun vurulmasını bizzat emreden Allah Teala. Hz. İsa'yı anlatıyor, çarmıha gerildi diye. Dolu hakaret. İnsanları güldürmek için.
Abi Hazreti İsa kamçıyla dövüyorlar, kulağını kesiyorlar, gözünü çıkarıyorlar, dikenli tellere dövüyorlar, çarmıha geriyorlar, çeviriyorlar, kargalar gelir gözünü kaşınıyor. Hala diyor ki baba sen onları al. Lan İsa baba anamı s**iyorlar desene. Muhammed'e mağara bana yok mu?
Hazreti İsa aleyhisselamın ağzından konuşuyor, bir de hakaret ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dalgaya alıyor. Sana desem ki Müslümansın, bu ifadelerinden sonra Müslüman kalamazsın. وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرُسُلِي هُزُوًا. Kafirler benim ayetlerimi ve peygamberlerimi dalgaya almışlardır diyor. Bu ayetlere göre kafirsin. Yahudisin desem Hazreti Musa'yı sövüyorsun. Hristiyansın desem Hazreti İsa'yı sövüyorsun. Sen ancak bu peygamberleri dalgaya alan Ebu Cehil'in çocuğu olabilirsin. Kardeşlerim, Müslümanlar olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namusunu müdafaa etmek en birinci vazifemizdir. En-nebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim. Peygamber Müslümanlara canlarından daha yakındır buyuruyor Rabbim. Ve lâ yergabu bi enfusihim an nefsi. Peygamberi bırakıp da kendilerini düşünmezler diyor Allah Teala. Evvela peygamberi düşünecek müminler. Nasıl ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizdir. Hazreti İsa da Hazreti Musa da peygamberlerimizdir. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Hepsi peygamberdir. Aralarında ayrım yapmayız. Hepsinin müdafasını yapmak zorundayız kardeşlerim. Öyle tepki verelim ki, öyle kamuoyu oluşturalım ki bu ve emsali peygamberlerimize, kutsallarımıza dillerini uzatamasınlar kardeşlerim.